Ünyemizin değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Bugün yirmi beş Kasım. Kadınlara yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele ve dayanışma günüdür. yirmi beş Kasım sadece kadına yönelik şiddete karşı mücadelenin değil, kadın olarak tüm alanlarda verilen mücadelenin günüdür. yirmi beş Kasım tıpkı diğer günler gibi kadınların yalnız kadın olmaları nedeniyle uğradığı haksızlıklar gerçeğiyle yüzleşme günüdür. Dominik Cumhuriyeti'ni otuz bir yıl boyunca kanla, zulümle yöneten Trujillo'ya karşı mücadele eden yürekli kadınlar Mirabel kardeşlerin yirmi beş Kasım bin dokuz yüz altmışta tecavüz edilerek ve dövülerek öldürülmesinin anısına baskılara boyun eğmeyen cesaretli kadınların mücadelesini onurlandırmak ve kadına yönelik şiddetle mücadele etmek adına ölümsüzleştirdiğimiz gündür. Şiddet kimden, nereden gelirse gelsin, kime karşı yapılırsa yapılsın, şiddet uygulayanın, şiddet uygulananın kim olduğuna, neden uygulandığına bakılmaksızın ortak bir bilinç ile şiddete karşı duruş sergilenmelidir. Kadına yönelik şiddetle mücadele için uluslararası eylem planları yapılırken ülkemizde kadına yönelen şiddetin her geçen gün arttığı görülmektedir. Kadına yönelik şiddetin kaynağı toplumsal cinsiyet eşitsizliğidir. İktidar tüm kurumların içini boşaltıp sosyal devlet anlayışını tahrip ederek, haklarımızı tırpanlayarak kadına yönelik şiddeti artırmakta, eşitsizlikleri, ayrımcılıkları derinleştirmektedir. Bunun en bariz örneği iptal edilen İstanbul Sözleşmesi tek taraflı feshedilmesidir. Bizler Türk milleti olarak tarihimiz boyunca kadını ön planda tutan, cennetin anaların ayaklarının altında olduğuna inanan bir inancın mensuplarıyız. Bizler Cumhuriyet kadınları olarak Ulu Atatürk'ün dediği gibi çağdaş ve uygar bir ulusa sahip olabilmenin öncelikli şartı olarak kadınların her konuda eğitilmesinden geçtiğini biliyoruz. Bizler İYİ Parti kadınları olarak Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in verdiği mücadeleye sonuna kadar destek olacağız. Çünkü bizler biliyoruz ki kadının el attığı her şey güzelleşir. Kadınların cumhuriyetle ve uluslararası sözleşmeler ile elde ettiği kazanımları ihlal edecek düzenleme ve değişikliklerin karşısında olmaya ve kadına karşı şiddetin ortadan kaldırılması ve toplumsal cinsiyet eşitliğinin sağlanması için mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğimizi bir kez daha siz kamuoyu önünde paylaşıyoruz. Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederiz.
Tamamdır.